Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Instagram kullanıcı adı Gamze'nin Renkli Dünyası. Yanılmıyorsam arkadaşımızın tasarım olan bir modeliyle geldik. Linkini göndermiş bir arkadaş bana Instagram üzeri. O modeli yapacağız. Gamze'nin Renkli Dünyası sayfasından tasarım olan bir model yine arkadaşlar. Çok oldukça da kolay. Ben iki rengi kullanarak yapacağım. Ortasını mavi, kenar çiçek yapraklarını da kırmızı olarak yapacağım arkadaşlar. Şimdi modelimizi görelim öncelikle. Dediğim gibi oldukça kolay bir model bu şekilde. Sadece Gamze arkadaşımız 2, 4, 6 taneydi sanırım şu üzerindeki çiçek yaprakları. Ben 8 tane yaptım. Bir farklılık orada oldu. Şimdi vereceğimiz arayla işimize başlıyoruz. Ara noktasına tığ battısı yapıyorum. 3 zincir çekip yanda kapattım. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. 3 zincir yanda kapatıyorum. Bu şekilde ara noktamızı veriyoruz. İlk aramız kaçsa ondan sonraki araları da o sayıda vererek devam edip gideceğiz arkadaşlar. Ben ara noktamı verene kadar 3 adet zincir çekip tığ battılarıyla geçişler yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıda kapatıyorum. 3 adet zincir çekip yandakini de kapatıyorum. Bir bakalım kaç tane olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane olmuş. Bir tane daha yapacağım. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. 13 oldu. Şimdi bu noktada 10 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dönüş yapıyorum. 1, 2, 3. tığ battıya girip kapatıyorum. 3 zincir çekip tekrar dönüş yaptım. Şimdi buraya yaprak yapacağız ilk önce. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım.
3 zincir çekip dönüş yaptık. Başına bir aldım. Yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım ve girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yapıyorum. Başına 3 kez alıp tekrar giriyorum. Önce 1 çekiyorum. Sonra 2, 2, 2, 2 çektim. 5 zincir çekip son trabzan arasından girip kapatıyorum. Ve buraya sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6 adet sık iğnesi yaptım. 7. yuvada sabitledim. Şimdi 16 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Yuvaya girip kapattım. 3 zincir çekiyorum. Tekrar yaprak yapacağım. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp giriyorum. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım ve girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. Başına 3 kez aldım ve girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Şimdi 5 adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. 6 tane sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7. yuvada kapattım. Dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle giriş yaptım. 1, 2, 3 zincir. Yandaki tığ battı da kapattım. 1, 2, 3 zincir. Yandaki tığ battı kapattım. 3 adet zincir yandakinde kapatıyorum. Tekrar 3 zincir yandakinde kapatıyorum. Yani ben 13 tane olunca dönüp 3. de kapatarak şu yuvamı oluşturdum. Sizler de ilk aranız kaçsa o şekilde devam edip gidip bu yuvanızı oluşturup bu işlemi yapacaksınız arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek.
Mavi rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Buradan yuvamıza giriyoruz. 16 zincir çektiğimiz yuvaya sabitliyoruz. 3 adet zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3, 4. Başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5. trabzan. 3 zincir çekip yuva içerisinde 6. trabzan olarak kapattım. Bir de zincir çekip ipimizi kestik arkadaşlar. Bu orta tomurcuğumuz. Tam şöyle bir ortalayalım. Gördüğünüz gibi. Şu iplerin fazlalığını da temizleyelim. Kırmızı rengimi aldım. İpimi yine tığıma sabitliyorum. Burası düz yüzü. Tersini çevirdim. Buradan dibinden girip ipimi sabitledim. 12 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Buraya giriyorum diğer tarafına tomurcuğun. 12 adet zincirimi kapattım bu şekilde. 3 zincir çekip düz yüzüne dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bu zincirli 12 zincirime giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi 5 adet zincir çekiyorum. 2 trabzan arası girip kapattım. Aynı yuva içerisine girip sabitlerim. 1, 2, 3 zincir başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip 2 trabzan arası girip kapattım. 3 zincir çekip aynı yuva içerisinde sabitledim. 3 zincir çektim, başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip 2 trabzan arası girip kapattım. 3 zincir çekip yuva içerisine girip sabitledim. Bu 3 yaprağı nasıl yapmış isem, dediğim gibi ben 8 tane yaptım bunun etrafına. Sizler isterseniz 6 tane de yapabilirsiniz. Bunun kenar kısmına pardon 8 tane olana kadar aynı işlemi devam edip dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben dediğim gibi 8 tane olana kadar yaptım. Sizler isterseniz 6 tane de yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Şimdi ipimi kırıp temizleyip videomu tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. Çok da güzel oldu. Gamze'nin renkli dünyası arkadaşımızın eline, emeğine, tasarımına sağlık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.